Deli Yürek, Kurtlar Vadisi gibi Türk dizi tarihinin köşe taşı işlerine imza atan Osman Sınav'ın yeni projesi Yalnız Kurt'un hazırlıkları sürüyor. Proje tasarımı ve konsept danışmanlığını Osman Sınav'ın üstlendiği senaryo süpervizörlüğünü Şevket Dedelioğlu'nun yaptığı diziyi Mehmet Çağatay Tosun yönetecek. Merakla beklenen diziyi Murat Koca ile Alper Erze kaleme alıyor. Hasan Deniz Yarar'ın Altay Kurtoğlu rolüne hayat vereceği dizide usta tiyatrocu Cihan Ünal Davut Bahadır'ı canlandıracak. Dizinin kadrosuna son olarak 3 yeni isim katıldı. Kürşat Alnıçık, Damla Colbay ve Murat Han projenin yeni oyuncuları oldu. Bir kahramanlık öyküsünü ekrana taşıyacak olan dizide Damla Colbay, Sere Türkmen, Murat Han ise Doğan Sakınma rollerine hayat verecek. ATV'de ekrana gelecek dizinin oyuncu seçimleri sürüyor. Proje Kasım ayında sete çıkacak.
Arkadaşlar, Yeni Haber İzle kanalında sizlere son dakika haber içerikleri sunuyorum. Kanalıma abone olur, videomu beğenir, videoma yorum yazarsanız çok sevinirim. Diğer kanalım olan Ali Ardal kanalımı ve videolarımı da değerlendirirseniz çok sevinirim. Ali Ardal kanalımda size HERTELDEN güzel videolar yapıyorum.